Kemal Bey al gel.
19-18 yaşında bir ne var?
Askerde
Burada ve sahanın arkası Karakova yaban hayatı sahasına devredildi. Karakova nesli tükenmek üzere olan bir kuş. Kuşun uçuşuna engel, o yüzden sıcak bakılmıyor. Düşündünüz mü siz de yani? Hayır, gelen zaten kuşun türünün burada olduğunu bildiğimiz için zaten yapamayız. Ama ara ara şey oluyor. Efendim öncelikle hepiniz doğa yürüyüşümüze hoş geldiniz. Benim ismim Murat Güzel. Kızılcahamam Soğuksu Milli Park Şefiyim. Hepiniz de bildiğiniz gibi çoğunuz buralı büyük bir ihtimal. Kızılcahamam Soğuksu Milli Parkı Türkiye'de ilan edilen ikinci Milli Park 1959 yılında. Alanımız çok fazla büyük değil. 1187 hektarlık, yani 1187 tane futbol sahası alanı kapsayacak kadar bir büyüklüğümüz söz konusu. Bu Milli Park'ın içindeki en büyük değerlerimizden biri de burada bulunan fosil ağaç kalıntılarımız. Bunlar 2 ila 10 milyon yıl önce, tabii o zaman buraların coğrafyası böyle değil. Buralar volkanik araziler. Zaten bulunduğunuz ilçenin de güzelliklerinden biri termal suyunu zaten biliyorsunuz. O yüzden burada termal su var. Volkanik ve depremsel hareketlerinin yoğun olduğu için. Eskiden jeoloji bu durumda olmalı, araştırma için ayrılmış durumda. Ama maalesef bazen arka yollardan kaçaklama girişler olabiliyor. Elimizden geldiğince engellemeye çalışıyoruz. Dağ Lalesi bölgesi üst çevre yolundan devam ettiğimizde Tolubelen Tepe'nin hemen alt tarafında, biraz daha ilerisinde oraya da bir düzenleme yaptık. Seyir terasıyla ilgili. Seyir teraslarını koyduk. <clears throat> Ana değerlerimiz bunlar. Tabii bir de şöyle bir güzelliğimiz var Kızılcahamam Soğuksu Milli Parkı olarak. Burası İç Anadolu'yla Karadeniz ikliminin çam çatıştığı nokta. Farkındaysanız bunun daha gerisinde Ankara'da daha büyük blok bir orman bulamazsınız kesinlikle. Mevcut bulunduğumuz dünya haritasındaki bulunduğumuz yere göre Ankara'da kalan en son blok ormanlardan birisi burası ve maalesef
Yani var buralarda ama şey.
Ayı çıkar.
Alanı var.
Jeopark kapsamında.
Ve 80 milyon kişiden bahsediliyor ziyaretçi.
Şuradan al.
Kaç ağaç vardı?
Şu gölgeyi bir açalım. Gölgeyi bir açalım.
Bir vadi var, çok büyük ağaç. 2 metre 3 metre büyüklüğünde ve kökü belli, 2 metre boyunda.
Vallahi çok doğru söylemiştim ya.